Çünkü bu yola geri dönüş yok. Dostluk kalbi kahpe kurşun tok. Sırta verdik karanlık sokaklar. Ben Polat, o Çakır, omuz omuza Derin devletin yükü omuzda taş. Bu kardeşlik için yakarız ateş. Kumpas, ihanet, hepsi nafile. Çünkü biz biriz, kalpte bir kale. Polat ve Çakır, bu dünya dar gelir. Dostluk bizde, ecel bile yenilir. Kurtlar sofrası bizde kader. Düşmana korku, dosta güven verir. Alemde bir kraldım, sert ve delikanlı. Polat yanımda, korkmazdım hiç anı. Vefa bu yolda en büyük silah. Bir dostun varsa ölüm bile rahat. Hainler düşer, biz yürürüz düz. Kardeşlik için gerekirse ölürüz. Mezar taşında yazılı bir hikaye. Polat ve Çakır, sonsuz bir rüya. Sokakların dili beton, duvarların yankısı. Dostluk bu. Kurşunlara inat bir bakış. İhanetin gölgesinde bile dimdik. Polat ve Çakır, kaderi yazdık. Polat ve Çakır, bu dünya dar gelir. Dostluk bizde, ecel bile yenilir. Kurtlar sofrası bizde kader. Düşmana korku, dosta güven verir. Polat ve Çakır, bu dünya dar gelir. Bizde ecel bile yenilir. Kurtlar sofrası bizde kader. Düşmana korku, dosta güven verir. Hamale karanlığın hikayesi. Dostlukla yazılmış kanlı bir destan sesi. Polat ve Çakır, isimlerimiz baki. Dostluğumuz ölümsüz, yaşasın bu hakikat.